Ova. Burayı değilmiş. Vallahi değilmiş. En şey burası gibi ama. Traktör tekeri izi var. Reis. Orası da fena değildi ama. Artık oraya girdik. Hadi hayırlısı. Allah. Oy. Eyvah. Şeyi artırdın, dozajı artırdın ya. Bu ne abi? Challenge gibi böyle upgrade ola ola gidiyoruz yani. Nereden gideceğiz? Şuradan gidelim bari. Oy. Nasıl? Ananın. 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 Oy. Aç gaz, aç gaz dedeciğim, aç. Aç gaz, aç gaz, gaz. Gaz, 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 gaz. Allah'ım. Böyle upgrade ede ede gidiyor. Nereye çıkacağız ondan? Takla mı atacağız abi? Ne, ne? Ne güzel gidiyorduk ya. Zorlama dedeyi. Kaldırdım oğlum tırnovayı. Köse horoz. Benim köse horoza dönmem lazım. Sevgili köse horozlar, bir ses çıkartın lütfen. Köse horoza gitmek istiyoruz. Tabi ananın... Oy, gözümüz çıkacaktı ya dede. Tabela mabela yok mu ya? Tırnova. Vallahi kastık kastık mezarlığa geldik, iyi mi ya? Tamam da reis, buradan sola aşağı ineceğim ben şimdi. Kaldırdık ya abi biraz önce biz bunu. Şurada dur bakayım. Hop. Dur. Hop. Kanka. Ben ne dedim, bak azaldın zaten. Şunu kaldırıyorsun. Hah. Şuradan sola aşağı ineceğiz abi biz. Hala duruyor ya. Abi niye kalkmıyorsun ya?
Yani aşağı ineceğimizi düşünüyorum yani. Ololole. Abi çekiyor telefon. Yok. Böyle gideceğiz. Köse horoz mudur nedir artık? İnşallah çıkacak. Sorarız. Döllüklülere sorarız. Camandar'dan, Camandarlılara sorarız. Köse horozlara sorarız. Nereye gidiyor bu yol diye. İnşallah gidiyordur yani. Bir yere gidecek diye düşünüyorum yani. Vay vay vay. Bir yere bağlar ya. Yani en kötü Döllü'ye çıkıyor işte yani. Abi yerin adı o dede. Böyle sürekli vuruyorsun da sen, ben mi koydum yani? Yerin adı o. Var abi, bir de üç G de var. Oho. Tırnova diyor. Bak. Dur. Sen şu Tırnova'yı bir kaldır abi. Heh. Tamam. Köse horoz işte bu ya. Abi köse horoz ya. Vay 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 vay, güzelliğe bak. Hadi bismillah. Köse horoz. Bekle beni, ben geliyorum. Bunların şimdi horozları köse. Normalde bu bölgenin horozları sakallı falan, böyle süslü müslü. Ya bu köse horozların sakallarına sularından kaynaklı bir şey varmış. Böyle sakalları dökülüyor bu horozların. Köse horoz, vay horozun köse, vay bilmem ne derken köse horoz oluyor. Evet evet. Gerçek bir hikaye değil tabii ki. Kaynağı da götüm. Uydurdum. Evet uydurdum. Ya inanmıyorsanız bunu bir sonraki Camandarlılara sorarız. Camandar da şuradan geliyor adı. Onu da anlatacağım. Vay çeşme akıyor. Şimdi Camandar aslında eskiden Döllü'ye bağlı. Tamam mı? Döl, Döllük iki mahalle. Aşağı mahalledekiler Yaman kardeşler böyle, tamam mı? Hani böyle girişken yani. İş, girdim başladım bitiriyorlar yani. Sonra Yaman aşağı, Yaman yukarı derken aşağı Yaman, aşağı yukarı. Bunları abi bir su alıyor böyle hop seller falan filan, yolları çok daralıyor. Yani Yaman dar, orası Yaman dar derken şimdi döllüklerden de ayrılıyorlar. Döllük